Ah, çekin şu ışığı. Siz de kimsiniz? Sonunda uyandınız Bay Falcon. James, her şeyin arkasında sen mi vardın? Evet, Bay Falcon. Bunu anlamanız biraz uzun sürdü. Ne kadar uzun sürdü önemli değil. Seni yeneceğim, öldüreceğim buradan kurtulup. Ben pek öyle sanmıyorum. Oğlunuz da bunu denemişti en son. Oğlum mu? Aynen öyle Falcon. Göstermeme izin ver. Olamaz. Oğlum. Oğlum cevap ver Alex. Alex. Seni canavar. Bunun onunla ne alakası vardı? Evinize geldim Bay Falcon. Sizi bulmak için. Ancak oğlunuz bana bir yumruk atmaya çalıştı. Ben de onu öldürdüm. Bu nasıl bir bahane? Sen tam bir canavarsın. Seni öldüreceğime yemin ediyorum. Üzgünüm Bay Falcon ama buradan kurtulmanızın hiçbir yolu yok. Şimdi bana diğer ajanların nerede olduğunu derhal söyleyin. Sana asla bir şey söylemeyeceğim. İşleri zorlaştırıyorsunuz Bay Falcon. Seni öldüreceğim. Yemin ederim öldüreceğim. Her neyse. Buraya kadarmış. Madem konuşmuyorsun, bu sorgulamanın anlamı da yok. Neler oluyor? Siz de kimsiniz? Biz Sakat Özel Harekat'tan geldik. Seni alıyoruz James. Aha işte bu. Bu da ne demek? Yerimizi nasıl öğrendiniz? Bir ceviz asla diğer bir cevizi yalnız bırakmaz. Falcon'un üzerinde bir izleme cihazı vardı. Ve onun sayesinde buraya gelebildik. Çok zekice. Ama beni asla canlı yakalayamazsınız. Seni aptal, dur. Ne yapıyorsun? Buraya kadarmış. Size teslim olmaktansa ölürüm daha iyi. Hayır, yapma. Bu çok tehlikeli. Bunu yaparsan ölürsün. Amaç o zaten. Ya kimler, Allah'ım, biri beni itebilir mi lütfen? İnemiyorum da ben. Görünüşe bakılırsa James öldü. Oğlum da öyle görünüyor. Alex. En azından kazandık. Önemli olan bu. Evet. Oğlum da tıpkı diğerleri gibi bu yolda sadece bir şehit oldu.